Tencere, tava hep aynı hava. Şaka şaka, konumuz bu değil. Konumuz tam da şu gördüğünüz çizikler. Evlerinizde var mı sizin de böyle tencereler? Böyle çizilmiş, içinden renkli farklı şeyler çıkmış, granitler, teflon tavalar. Eğer varsa resmen kansere gel gel diyorsunuz. İşte bunu yapmamak için olabildiğince demir döküm veya paslanmaz çelik kullanmanız sizi ömür boyunca sağlıklı tutabilir. Kullandığınız tencereler çok önemli çünkü yiyeceğimiz gıdayı onda pişiriyoruz. Ve yüksek ısıda da tıpkı bu tencerede görmüş olduğunuz gibi içindeki kimyasal maddeler, o küçücük plastik maddeler veya farklı maddeler yiyeceğimize geçiyor ve biz ağzımızda kendimizi zehirliyoruz. O yüzden kullandığınız tencerelere de çok dikkat edin. Çok yüksek ısılardan ziyade daha düşük ısılarda uzun süreli yemekler pişirmeye çalışın. Siz kullanıyor musunuz böyle tencereler?